Malatya'nın Kale ilçesinde sabah saatlerinde 5.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yaşanan sarsıntı paniğe yol açarken o anlar kameralara yansıdı.
Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nün aktardığı son dakika bilgisine göre merkez üssü Malatya'nın Kale ilçesinde bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi depremin şiddetini 6 nokta olarak açıklarken depremin 6.5 kilometre derinliğinde meydana geldiğini duyurdu. Malatya'nın Kale ilçesinde meydana gelen 6 büyüklüğündeki deprem Şanlıurfa, Diyarbakır, Elazığ ve Adıyaman illerinde şiddetli bir şekilde hissedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya meydana gelen depremin ardından resmi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada deprem sonrası bölgede ekiplerin saha taramalarına başladığını bildirdi.